Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okul ve programlarımız hakkında merak ettiklerinizi hocalarımıza soruyoruz. Onlardan bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Anestezi Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Merve Aydın Karabaş hocamız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Tercih tanıtımı dönemi içerisindeyiz. Öğrencilerimizi okulumuza ağırlıyoruz. E, ayın yirmisine kadar da devam edecek.
Evet.
E, aynı zamanda hocam sosyal medya üzerinden de arkadaşlarımızın sorularını cevaplamaya çalışıyoruz. E, sizler de bu konuda zaten hem çarşıda hem yine e, mail üzerinden, telefon üzerinden cevaplıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet. Evet, sürekli olarak biz de şu anda bu heyecanı öğrencilerimizle birlikte tercih tanıtım masalarımızda, gerektiği zaman odalarımızdan yine öğrencilerimizle birlikte bu süreci yönetmeye çalışıyoruz.
E, peki hocam, e, anestezi programı hakkında genel bir bilgi alacak olursam ne söyleyebiliriz?
Anestezi Teknikerliği programı Üsküdar Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu bünyesinde yer alan iki yıllık ön lisans bir program. Bu programdan mezun olan öğrencilerimiz anestezi teknikeri unvanı alarak mezun olmaktadırlar. Öncesinde anestezi ne anlama geliyor diye bakacak olursak, anestezi e, uyuşturma, duyumsuzlaştırma, hissizleştirme demektir. Yani aslına baktığınızda ağrının giderilmesi anlamına gelmektedir. E, bu anlamda tabii ağrıyı gidermek konusunda e, anestezi teknikeri sadece kendisi e, bunu, bu sorumluluğu yerine getirmiyor. Anestezi doktoruna yardımcı olacak olarak bunu yerine getiriyor. E, bunu e, yaparken hem e, bütün cerrahi operasyonun öncesinde, esnasında ve sonrasında anestezi hekimine yardımcı olarak e, bunu sağlamakta.
Aslında hocam bütün organizasyonu sağlayan, bütün organizasyonu sürdüren arkadaşlarımız herhalde. Hem hazırlık sürecinde hem e, onlara destek olacak süreçte de herhalde yine bütün organizasyonu öğrencilerimiz sürdürüyor. E, peki hocam öğrencilerimiz okulumuza geldiler ve artık eğitim hayatları başlıyor. E, daha doğrusu ona gelmeden önce aslında eğitim hayatı başlamadan önce bu program kimlere uygun bir program?
Ee, öncelikle şunu söyleyebilirim ki anestezi teknikerliğini seçecek olan, olan adaylarımız şunu bilmeliler ki bireysel çalışacakları, kapalı bir e, ortamda ama bireysel çalışacakları bir e, meslek değil bu. Ekiple birlikte çalışacakları bir meslek. E, o yüzden öncelikle iletişim kabiliyeti, insanlar arası, kişiler arası ilişkileri e, güçlü olan kişilerin bunları seçmeleri gerekiyor.
Ee, ne gibi? Özellikle sadece çalışacakları cerrah ya da anestezi hekiminden bahsetmiyorum. Bir de hasta, hasta yakınları. Hasta ve hasta yakını profili dediğimizde şunu anlamamız lazım. Biraz onların psikolojisini anlayacak, empati yeteneği güçlü, sabırlı kişiler olmaları gerekli. Aynı zamanda ameliyathane ortamlarında çoğunlukla çalışacaklar. Ameliyathane ortamını şöyle biraz tasvir edecek olursak, genellikle gün ışığından mahrum olan kapalı alanlar ve buralarda çalışmayı kendinde o gücü bulan, uzun saatler gün ışığına belki de görmeden uzun mesailer yapabilecek kişilerin burada çalışmasını kendilerinde eğer bunu buluyorlarsa o, o zaman çalışmalarını tavsiye ederim elbette ki.
Evet. Evet.
Ama tabii bu demek değil ki kapalı bir ortam ama aynı zamanda ekip arkadaşları ile birlikte ilişkilerinin de iyi olacağı, keyifli geçeceğini de söyleyebilirim.
Hocam bir tane benim merak ettiğim bir soru var aslında. Şeyin dışında sormak isterim. Hani anestezi uygulanmadan önce ondan geriye doğru sayıyoruz ya. Ama hani genelde sekiz ile yedi arasında falan herkes gidiyor.
Evet.
Neden ondan geriye doğru sayıyoruz?
Yani aslında burada e, hastanın bilincinin kapandığının tam olarak emin olmaları için, yani zaten kapanacağı kesin ama biraz da onları sakinleştirmek için yapılan bir uygulama.
Hı hı. Emin olmak. Ya şundan söylüyorum hocam, ben bir genel anestezi aldım. Ben de o e, durumda. Ya ben annem de benim hemşire olduğum için hani bu tarz şeylere birazcık yatkınlığım var. Kendimi aslında denemek istemiştim. Acaba beşi görebilecek miyim, üçü görebilecek miyim diye.
Evet, ama mümkün değil.
Daha ben onda gittim, hani <laughs> narkoz verilir verilmez bayılanlardanım aslında.
Evet. Evet.
Peki hocam, e, okulumuza gelecekler artık öğrencilerimiz. Ders programları neler olacak, ne gibi derslerle karşılaşacaklar?
Biz öğrencilerimizi hangi liseden mezun olurlarsa olsunlar, yani sağlık meslek liselerinden de mezun olabilirler, sağlıkla ilgisi hiç olmayan liselerden de olabilirler. Herkese hiçbir şey sağlık alanında bir şey bilmiyorlarmış gibi sıfırdan eğitimlerimize başlıyoruz. Bu anlamda öncelikle kendileri hayatları boyunca çalışacakları alan insan bedeni olduğu için öncelikle insan bedenini, organlarını onlara işlevleriyle bir tanıtıyoruz. Temel anatomi fizyoloji derslerimiz gibi derslerimizle başlıyoruz. Uygulama derslerimizle yine aynı şekilde ilk dönemimizden itibaren başlıyor. Ve sonraki e, önce bir ısındırma diyebiliriz buna. Hem alana, bölüme, üniversiteye ısındırma derslerimizle başlıyoruz, yok derslerimiz gibi. Sonrasında ikinci, üçüncü, dördüncü dönemlerde ise daha spesifik alana yönelik mesleklerinde alanda kullanacakları teorik bütün bilgi donanımına sahip olarak öğrencilerimizi mezun edecek şekilde bir ders programımız var. Yani reanimasyon dersimiz, anestezi uygulamaları derslerimiz, sistem hastalıkları derslerimiz gibi çok kapsayıcı, kendilerine her anlamda ihtiyaçlarını karşılayacak ders e, müfredatımız mevcut.
Peki hocam, e, uygulamalı derslerden de birazcık bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Yine staj imkanlarından. Çünkü uygulama gerçekten önemli. E, öğrenci iki yıllık süreci boyunca okuldaki yaptığı deneyimleri zaten alana çıktığında onları yapacağı için burada ne kadar çok uygulama, ne kadar çok deneyim aslında uygulama alanında, yani sektörde, e, onun kolaylığı. Ne gibi uygulamalı derslerimiz var? Uygulamalarda ne gibi laboratuvar imkanları yine aynı şekilde, e, ne gibi imkanları var öğrencilerimizin?
Evet. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki uygulamayı çok önemsiyoruz. Çünkü anestezi programı her şeyden önce teorik bilgi birikimine sahip olarak mezun olsalar dahi, o donanıma sahip olsalar dahi becerilerini elde edemeden mezun olduklarında kendilerini eksik hissedeceklerdir. Bu anlamda daha ilk dönemden itibaren biz laboratuvarımızda uygulama derslerimize başlıyoruz. Burada ilk e, belki e, çok basit gelecek ama bir enjektörü tanıtmaktan itibaren buna başlıyoruz biz.
E, tabii.
Çünkü buna dahi ihtiyaç duya, duyulmakta. Sonrasında e, maketler üzerinden yine e, ilerleyen derslerimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Laboratuvarımızda anestezi cihazımızdan monitörümüze, mekanik ventilatörümüze kadar anestezi teknikerinin ihtiyacı olan tüm ekipmanlar, cihazlar mevcut. İlk dönemden itibaren, ilk haftadan itibaren laboratuvarımıza öğrencilerimizi indirip buradan hem teorik dersin paralelinde uygulamalarımızı yaptırıyoruz. Sonra ikinci, üçüncü, dördüncü dönemlerde de bu yine devam etmekte. Yani bunu hiçbir zaman kesmiyoruz. Artı e, uygulama teorik paralelinde olan uygulama dersleri haricinde klinik uygulamalar derslerimiz de var. Bunlar da ikinci ve e, ikinci sınıfın birinci dönemi, ikinci dönemi, yani üçüncü ve dördüncü yarı yıllarda olmakta.
üç ve dördüncü. Hı hı.
Burada da öğrencilerimiz çeşitli özel ya da devlet hastanelerinin yine e, hastanelerinde, direkt kurumda, ameliyathanelerde, e, özellikle ameliyathanelerde elbette ki e, vaka üzerinden, operasyon üzerinden e, stajlarını yapabiliyorlar.
Direkt kuruma gidiyorlar o zaman, değil mi?
Dönem, bu dönem stajları.
Hı hı. Ee, daha zaten dönem bitmeden, yani okul bitmeden stajın dışarısında haftalık olarak gidiyorlar değil mi hocam?
Tabii.
Ee, haftanın iki günü mü, bir günü mü, nasıl oluyor?
Ee, ikinci sınıfta yine dediğim gibi ikinci sınıfın birinci ve ikinci dönemi sekiz ya da altı gün olacak şekilde toplam dönemde bu şekilde bir staj imkanları var.
Hı hı. Hı. Hı hı. Yani orada zaten alanı da görüyorlar, oradaki uygulamaları görüyorlar.
Evet. Evet.
Ee, o dönemin şartlarında nasıl uygulamalar yapılıyorsa zaten müfredatımız güncel, sürekli yenileniyordur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Orada da direkt uygulamayı görerek zaten kendilerini de alana, sektöre hazırlıyorlar bu süre içerisinde.
Evet.
Peki hocam staj imkanları, staj imkanlarında öğrencilerimiz neler yapıyor?
Evet. Bu dediğimiz e, dönem içi stajlarıydı aslına bakarsanız. Bir de yirmi gün Peş peşe gittikleri yirmi iş günü gittikleri bir yaz stajımız var. Birinci sınıfın yazında ya da ikinci sınıfın yazında öğrencilerimizin kendi tercihlerine bırakılmış durumda bu. Bunu yapmaları zorunlu. Artı okulumuzun şöyle bir imkanı da var. Gönüllü stajlar. Bazen öğrencilerimiz ben doyamadım, bana yetmedi ya da bana yeterli gelmedi de diyebiliyorlar.
Hı hı.
Ben devam etmek istiyorum diyorlar. Buna da yine okulumuz bu imkanı sağlıyor. Gönüllü stajlarında da isterlerse aynı kurumda, isterlerse ben bu kurumu beğenmedim başka bir kurumda da yapabilir miyim diye yine farklı bir kurumu da değiştirerek yaz stajı imkanından faydalanabilirler.
Aslında hocam bence öğrencilerin bunu bol bol yapması lazım. Ee, okulumuz çünkü bu konuda öğrencilerin e, sigortalarına kadar zaten üstleniyorlar.
Evet. Evet.
Ee, öğrenci bol bol uygulama yapacak ki sahaya çıktığında yeterli bir birey olarak çıksın. Hem okulumuzun mezunu olarak da hani bizleri gururlandırsın. Hem kendi kariyeri boyunca da kendine kattıklarıyla da zaten e, sek-, ilerlesin, kariyeri ilerlesin. O konuda azmeden öğrenciler, çalışan öğrenciler okulumuzun bütün imkanlarından zaten e, kapılar ardına kadar açık hepsi için.
Kesinlikle.
Yine hocam ÇAP ve D G S'den bahsetmek istiyorum. E, birçok öğrencimiz ÇAP imkanlarından ba-, bazıları haberdar olabiliyor ama bazılarının gözünden kaçabiliyor. Okulumuz bu konuda öğrencileri de teşvik ediyor.
Evet.
E, başarılı olan, azmeden dediğimiz gibi. E, peki hocam ÇAP konusunda ne gibi imkanları var öğrencilerin?
Evet, ÇAP dediğimiz çift anadal, yani mezun olduklarında iki ayrı programdan mezun olarak buradan ayrılabiliyorlar. Bunu dediğiniz gibi başarılı olan öğrencilerimize elbette ki sunuyoruz. Ve bu başarı dediğimizde dört üzerinden üç yirmi beş not ortalamasını elde eden öğrencilerimiz ee, özellikle üç program, ameliyathane hizmetleri, engelli bakım ve rehabilitasyon, ilk ve acil yardım programlarını ya da daha başarılı olurlarsa üç yetmiş beş gibi e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun tüm pro-, programlarını tercih edebiliyorlar.
üç yetmiş beşin. Hı hı.
Senato kararına göre tabii ki buna, e, kazanıp kazanmadıkları buna göre belli oluyor. Bu da aslına bakarsanız çok, e, müthiş bir imkan.
Evet. Yani tek üniversite çatısı altında dönem uzatmadan, yani çok uzatmadan, e, iki diplomayla mezun olup C V'lerine yazacakları zaten, e, bir çok büyük bir adım aslında.
Evet. Evet.
Yani diğer öğrencilerden farkları hem iki diploma, belki iki farklı meslek grubu, hani benzer meslek grupları ama iki diploma şeklinde çıkmak gerçekten önemli.
Evet.
Peki hocam dikey geçiş sınavı, yine öğrencilerimiz bunu bol bol, e, bilen öğrencilerimiz çok fazla aslında. Dikey geçiş sınavında hangi bölümlere geçiş yapabiliyorlar?
Evet. Öğrencilerimiz şunun farkındalar. Dikey geçiş sınavıyla evet gelen genellikle ön lisans öğrenciler şu anda tercih tanıtım zamanında bile bizlere hocam dikey geçiş imkanınız neler, ne, nasıl yaparız diyorlar. Evet, bunun farkındalar ama maalesef bazen şunu e, es geçiyorlar. İki yıl hemen geçmez gibi düşünerek. Ben öğrencilerime gelir gelmez hep şunu söylerim. Bu seneler geçecek ve ilk andan itibaren çalışmaya başlayın. K P S S'ye de D G S'ye de.
D G S'de sağlık yönetimi, sosyal hizmetler, hemşirelik, acil yardım ve afet yönetimi programlarına lisansa tamamlayabiliyorlar. Çünkü neden burada kalsın? Eğitim hayat boyu devam etmeli elbette ki.
Evet.
Hem e, K P S S ile ya da e, bir alanda atandıklarında başladıkları zaman bunu yapıp hem de lisanslarını tamamlayabiliyorlar. Çünkü anestezi nöbetle çalışılan, aynı zamanda nöbet imkanı da e, olan bir e, meslek kolu olduğu için e, ikinci öğretim ya da normal öğretimle lisanslarına devam edip aynı zamanda da kendi e, hayatlarını idame ettirecek bir e, maaş karşılığında alacakları mesleklerine de bir yerde başlayabilirler.
Bölüm. Evet hocam ya ben de dikey geçiş öğrencilerinden birisi olduğum için e, bazen şöyle de oluyor. E, başka bir branşa da geçebiliyorsunuz. Mesela hani sizin dediğiniz gibi anesteziyi biliyorsunuz. Onunla bağlantılı e, başka bir branşa geçiyoruz. Hem anesteziyi biliyorsunuz hem yeni branşınızı biliyorsunuz. Aslında yeterliliğiniz daha da yeterlilik oluyor. Yani daha da artmış oluyor. Peki hocam öğrencilerimiz mezun oldu artık. E, üniversite hayatları da bitti. Ne gibi yerlerde çalışabiliyorlar? Çalışma imkanları neler oluyor?
Anestezi programını belki de en fazla tercih edilen, ettiren e, hususlardan biri de istihdam olanakları. İstihdamı çok geniş. Her geçen gün yeni kapılar açılıyor. Bazen ben bile öğrencilerden duyuyorum, hocam bu da var artık yeni açıldı diye. E, gerçekten çok sevindirici bu durum. Ee, özel e, ya da devlet hastanelerinin, yani kamu hastanelerinin dediğim gibi K P S S ile atama imkanı da var. Aynı bunun yanında da tüm cerrahi e, operasyon olan hastanelerde çalışma imkanlarına sahipler.
Hı hı. Peki hocam şöyle düşünelim artık. En başa dönmek istiyorum. Çünkü arkadaşlarımız liseden mezun oldular ve artık yepyeni bir üniversite hayatları başlıyor. Kendi döneminizi de düşünerek, kendi tercih tanıtım, belki tercih döneminizi de düşünerek e, onların heyecanına belki biraz daha heyecan katabiliriz. Yine kafalarındaki soru işaretlerini kaldırabilmek için e, onlara ne söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz ne olur?
Evet. Ya onlara en e, söyleyebileceğim en iyi tavsiyem, eğer kendilerini burada görüyorlarsa, iki yıl sonra, üç yıl sonra mezun olduktan sonrasında kendilerini o alanda bir anestezi teknikeri olarak hayal edebiliyorlarsa o zaman yapsınlar. Ama onun dışında e, sen yapabilirsin, sana göre bu meslek diye başkalarının cümleleriyle ya da ataması var, iş imkanı var diye sadece bunu düşünerek yapmasınlar. Çünkü o zaman hayatları boyunca bu bir e, uğraş, bir meslek olmaktan çıkar, sadece zorla yaptıkları bir hale dönüşür. Bu sadece anestezi için değil, tüm e, tercih yapacak adaylarımız için e, belki çok klişe ama gerçekten de kendilerini mutlu hissedebilecekleri alanı tercih etsinler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldınız, kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah arkadaşlarımızın da kafalarındaki soru işaretleri giderilmiş olur ve e, dediğiniz gibi hem tercih tanıtım döneminde okulumuza gelerek yine merak ettikleri varsa da sizlere yine sorabilirler diye düşünüyorum.
Her zaman.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu programımızda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Anestezi Program Başkanı Öğretim Görevlisi Merve Aydın Karabaş hocamızı ağırladık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.